Matematik dersine farklı ve daha eğlenceli bir pencereden bakmaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde doğru yerdesiniz. Sevimli Matematiğe hoş geldiniz.
Merhaba canlarım, sevgili öğrencilerim. Ben matematik öğretmeniniz Sevim Öğretmen ve sizleri matematiğin sevimli dünyasına ışınlamak için geldim. Sizlere kısaca Sevimli Matematik'ten bahsetmek istiyorum. Bu kanalda matematiğe dair her şeyi yapacağız. Konu anlatımları, soru çözümleri, yeni nesil soru çözümleri, canlı yayınlar, motivasyonlar, sohbetler, birlikte çalışalımlar. Hep birlikte matematiği eğlenerek öğreneceğiz inşallah. Derse geçmeden önce sizden ufacık ricalarım olacak çocuklar. Öncelikle eğer kanalımıza abone değilseniz hemen abone olmanız, arkadaşlarınızı bu kanala davet etmeniz, videoları beğenmeniz ve yorum yapmanız. Hepsi bu kadar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum ve derse geçiyorum. Evet, konumuz neydi çocuklar? Konumuz üslü sayılar değil mi? Peki üslü sayılar nedir? Adı üstünde bir sayı olacak, üstünde de başka bir sayı olacak. Hemen bir sayımızı göreve çağıralım. Zıplayan bir 6, çok da tatlı. Üstüne de küçük bir tane daha sayı konduracağız. Bu da ne olsun? 2 olsun. Peki çocuklar, biz bunu nasıl okuyorduk? Hatırlayalım. Ya da şunların ne demek olduğunu hatırlayalım önce. Bakın bu 6 tabanda olduğu için buna taban diyoruz. Peki 2 üstünde değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Üs. Ya da ikinci bir adıyla kuvvet. Bunun bir de okunuşu vardı. Ne diyorduk? 6'nın ikinci kuvveti ya da 6 üssü 2. Bir tane daha ismi var. O da şundan kaynaklı. Eğer çocuklar üstünde 2 varsa biz buna 6'nın karesi diyebiliriz. Evet, peki bunu nasıl göstereceğiz hocam? Yani 6 üssü 2 ne demektir? Sonucu nasıl buluruz? Şöyle çocuklar. Bakın 6 üssü 2 bize şunu diyor. 2 tane 6'yı yan yana koy ve çarp. 2 tane 6'yı şu şekilde yan yana koyuyoruz ve çarpıyoruz. Peki sonucu ne buluruz buradan? Yani 6'nın karesinin sonucu nedir? 6 kere 6'dan 36'dır cevabımız. Bu kadar. Üslü sayıları kısaca hatırladık çocuklar. Şimdi diğer örneklerimize ve farklı özelliklerimize geçeceğiz. Bir sürü özellik öğreneceğiz. Bir sürü de soru çözeceğiz.
O zaman sıradaki sorumuzla devam edelim. Sıradaki sorumuzla bir tane sayı çağıralım. Evet, 4 geliyor. Peki 4'ün üstüne kaç koyalım çocuklar? 3 koyalım. Peki bunu da bir okuyalım, olur mu? Hadi gelin bunu da bir okumayı hatırlayalım. Çünkü 3'ün de özel bir adı vardı hatırlarsanız. Eğer üstünde 3 olursa buna da ne diyorduk? Üstünde 3 olursa küp diyorduk. Peki üstünde biraz önce 6'nın karesi vardı. 2 varsa ne diyoruz? Kare. Eğer üsse 2 geliyorsa kare, 3 geliyorsa küp. Yani bunu okuyalım. 4'ün küpü ya da 4'ün 3. kuvveti. Kuvvet diyebiliriz ya da 4 üssü 3. Üste diyebiliyorduk. 4'e ne diyorduk? 4'e taban diyorduk. Peki nasıl gösteriyorduk? Bu şu demekti hocam. Neydi? 3 tane 4'ü yan yana koy ve çarp. Hemen çarpalım. Bir tanesini koydum çarpı. İkincisini koydum çarpı ve üçüncüsünü koydum. Bu kadar. 3 tane 4'ü yan yana koydum ve çarpıyoruz. Haydi gelin çarpalım. Önce 4 ile 4'ü çarpıyorum. 4 kere 4 kaçtır? 16. Artık bunların cevabı ne? 16. Sonra 16 ile 4'ü çarpıyorum. 16 ile 4'ü çarptım. Cevabımız ne bulunur? 64. Sıradaki örneğimize bakalım. Evet, sıradaki örneğimiz neymiş bakalım. Çocuklar bir tane 5 geldi. Üzerine bir tane 1 geldi. Peki bunun cevabı nedir? 5 üssü 1. O zaman şu mu demek? Bir tane 5. Aynen o demek. Bir tane 5'in cevabı nedir? 5'tir. Peki başka bir sayı olsa hocam? 7. 7'nin üstüne 1 geldi. 7 üssü 1. Yani bir tane 7 demek. O zaman bir tane 7 nedir? 7'dir. Hadi son bir tane daha yapalım. 9. 9'un üzerine 1 gelsin. 9 üssü 1 ya da 9'un birinci kuvveti. Cevabı nedir? 9'dur. Yani şunu diyebilir miyiz? Üstüne 1 geldiğinde bu sayı ne olursa olsun kendisine eşittir, değil mi? Mesela sayımızı yazalım. 958 üzeri 1. Bunun cevabı nedir? 958'den bir tane olsun diyor. Cevap 958'dir. Daha büyük bir sayı olsun. 75 milyon 123 bin 499 üzeri 1. Bir tane bu sayıdan olsun diyor. Yani cevap nedir? <laughs> Cevabı da buraya nasıl sıkıştıracağız şimdi? Şöyle altına yazayım, olur mu çocuklar? Sayının aynısıdır. 75 milyon 123 bin 499'dur. Bu kadar. Demek ki özelliğimiz şuymuş. Hangi sayının üzerine 1 gelirse gelsin sayı kendisine eşitmiş. Çünkü zaten bu ne demekmiş? Bir tane o sayıdan demekmiş. Şimdi çok daha önemli bir özelliğe doğru. Askerlerim ileri marş!
Askerlerim ileri marş! 1, 2, 1, 2.
Peki nedir bu özellik hocam? Bu özellik şu. Size soruyorum. Eğer bir sayının üstünde 0 olursa ne olur? Hadi gelin bir sayı çağıralım. Mesela 8. Üstüne de 0 koyalım. Sizce bunun cevabı nedir? 8'in üstünde 0 var. Nasıl bulacağız? Çocuklar bu bir kuraldır. Hangi sayının üstüne 0 gelirse gelsin cevabı kocaman bir 1'dir. Evet, hangi sayının üstüne 0 koyarsak koyalım cevabımız ne olacak? 1 olacak. Bakalım mı başka örneklere? Haydi bakalım. Farklı bir örnek gelsin. Mesela 3. 3'ün üzerine 0. 3 üssü 0 ya da 3'ün 0. kuvveti. Nedir cevap? 1'dir. Sonra 4 üssü 0 koyalım mesela. 4'ü çağırdık, 0'ı çağırdık. 4'ün üstünde 0 var. Ne olacak cevabımız? 1 olacak. Peki çocuklar bir şey daha sorayım. Daha büyük bir sayı olsun. Mesela 91.287 üzeri 0. Nedir cevabı? Bu kadar büyük bir sayının üstünde 0 1'dir. Başka bir sayı. 999.999 üzeri 0. Nedir cevabı? 1'dir. Bu kadar. Peki 1'in üzerine 0 koyarsak da 1 olur mu? Bakalım. Hemen bakalım. Bu tatlı kız bize söyler bunu. 1'in üzerine 0 koyduk. Cevabımız ne olur? Yine aynı kural. Hiçbir şey değişmez. 1 üzeri 0 ya da 1'in 0. kuvveti de nedir? Kocaman bir 1'dir. Bize verilen üslü sayıları açmayı öğrendik. Yani 6'nın karesinin 6 çarpı 6 olduğunu, 4'ün 3. kuvvetinin 4 çarpı 4 çarpı 4 olduğunu öğrendik. Peki bize çarpım durumunda verilen sayıları acaba üslü sayı olarak ifade edebilir miyiz? Tabii ki ederiz. Haydi gelin edelim. Sorumuza bakalım çocuklar. Bakın bir sürü sayının çarpımı var burada. İlkiyle başlayalım. 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı bir sürü 5 var. O zaman 5'ler çarpıldığına göre tabanım kaç? Üslü sayı olarak yazarken 5. Peki kaç tane 5 çarpılmış burada? Hadi gelin sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. O zaman üssüm ne olacak? 7. Yani 5'in 7. kuvveti ya da 5 üssü 7 diyeceğiz. Alttakine geldim. 14, 14, 14, bir sürü 14'ün çarpımı demek ki tabanım 14. Peki kaç tane 14 var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane 14'ün çarpılmasıyla oluşan 14 üssü 10 ya da 14'ün 10. kuvveti. Geldik sonuncusuna. 10'lar çarpıldığı için tabanım 10. Kaç tane 10 çarpılmış? 4 tane. Demek ki 10 üssü 4 ya da 10'un 4. kuvveti. Çocuklar bu konunun en önemli, yani üslü sayıların en önemli özelliklerinden birisini göstereceğim şimdi. Bunda bize bazı üslü sayılar veriyor ve diyor ki bu sayı kaç basamaklıdır? Genellikle de bunlarda neyi kullanıyor biliyor musunuz? 10 üzeri bir şeyler. İşte 10 üzeri 5, 10 üzeri 6 çarpı bir tane daha sayı ekliyor yanına. Bunların kaç basamaklı olduklarını bulacağız. Haydi gelin bulalım.
İşte bahsettiğim özellik bu çocuklar. Yani 10 üzeri n sayısının yazılışında diyor n tane 0 vardır ve n artı 1 basamaklıdır. Ne demek bu? Bunu bir örnekle, hatta bir sürü örnekle ne yapacağız? Öğreneceğiz. Mesela buradaki n yerine istediğim sayıyı verebilirim. Şunu diyorum. 10'un karesi yani 10 üssü 2. Nasıl yazılır? Nasıl açılır bu? 10 çarpı 10 değil midir? Evet. Peki 10 çarpı 10 çarptım. Ne bulurum cevabı? 100. Bize dediği gibi n tane 0 vardır diyor. Bizim n kaçtı? N yerine 2 vermiştik. 2 tane mi 0 var burada? Evet. 2 0. N de neydi? N de 2 idi. Demek ki 2 tane yani n tane sıfırımız var. Peki n artı 1 basamaklıdır. N neydi? 2 idi. O zaman 3 basamaklı olması lazım. Bu gerçekten 3 basamaklı mı? Evet, 3 basamaklı. İşte bundan bahsediyor. Bir tane daha örnek yapalım. Mesela 10 üzeri 3 diyelim. Ya da 10'un küpü. 3 olursa küp diyebiliyorduk. Neydi bu? Nasıl açıyorduk? 10 çarpı 10 çarpı 10 diye açıyorduk değil mi? Hadi gelin çarpalım. 10 ile 10'u çarptım. 100. Sonra 100 ile 10'u çarpıyorum. Kolay yoldan çarpmayı hatırlayın. 1 ile 1'i çarpacağım 1. Sonra yanına kaç tane 0? 3 tane 0 konduracağım. İşte bu kadar. Yine aynısı oldu mu çocuklar? Şuradaki üst kadar 0 oldu mu burada? Evet bakın 3 tane 0. Peki 3'ün yani üssün bir fazlası kadar da basamaklı oldu mu? Evet bakın 4 basamaklı. İşte diyor biz bunu genelleyebiliriz. Nasıl yani? Bize bir tane sayı verdiğinde mesela 10 üzeri kaç desin? 15. Bunun kaç tane sıfır olduğunu bulabiliriz. Kaç tane? Şu üstündeki sayı kadar sıfır olacak. Yani 1'i koyacağım ve yanına 15 tane sıfır atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane sıfır var burada. 15 tane sıfır. Peki burası kaç basamaklı oldu? Bir tane de 1 olduğu için burada 16 basamak. İşte bu kadar. Bunu genellemiş olduk. Bize verilen özelliği genelledik ve örneklerini gösterdik. Üslü sayılarla alakalı çoğu özelliği verdim çocuklar. Şu anda üslü sayılar zihninize yerleşmiş olmalı.
Allah'ım matematik biliyorum. Herkes duysun. Ne oldu kız bana Matrix gibi? Aa, çarpmalar, toplamalar kim yükledi bunları benim kafama ayol?
Şimdi de sorularla konumuzu pekiştirelim. Birinci sorumuzla başlıyoruz.
Bir.
Evet, sorumuzda bizden ne istemiş? Sayıları büyükten küçüğe doğru sıralamamızı. Büyükten küçüğe doğru. Peki nasıl sıralayacağız? Çocuklar öncelikle sıralayabilmemiz için ne yapmamız lazım? Bunların sayılarını bulmamız lazım. Yani 3'ün karesi kaçtı? Bunu bulacağız. Hepsini şöyle şuraya yazalım. 3'ün karesi nasıl buluyorum? 3 çarpı 3 hocam. 3 kere 3'ten ne gelecek? 9. Demek ki şuradaki üçgen aslında neymiş? 9'muş. Geldik 4'ün küpüne. 4'ün küpü 4 çarpı 4 çarpı 4'tü değil mi? 4 kere 4'ten 16. 16 ile 4'ü çarpıyorum 64. Demek ki kare 64'müş. 2 üssü 5. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 5 tane 2'yi yan yana koydum ve çarpacağım. 2 ile 2'yi çarptım 4. 4 ile 2'yi çarpıyorum 8. 8 ile 2'yi çarpıyorum 16 ve 16 ile 2'yi çarpıyorum 32. Cevap neymiş? 32'ymiş çocuklar. 1 üssü 6. 1'in üzerine ne koyarsak koyalım. Ne olacak bu? 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1. 6 tane 1'i yan yana yazdım, çarpıyorum 1. Peki daha büyük bir şey olsaydı, mesela 1 üzeri 999 olsaydı, 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı, bu 999 tane 1'in çarpılması demek. Peki ne olur sonuç? 999 tane 1'i yan yana koyup çarpsam bile 1 çarpı 1 1'dir. 1 çarpı 1 1'dir. Ve cevap nedir? 1'dir. Bu da bir diğer özelliğimiz olsun. Şöyle önemli. O zaman 1 üssü 6'nın cevabı neymiş? 1'miş. Hadi gelin sıralayalım. Hangisi daha büyük? En büyükten en küçüğe doğru sıralayacağız. 64 yani B daha büyük değil mi? B büyüktür. Hangisinden? 32'den. 32 ne? C. C büyüktür 9'dan yani A'dan. A da büyüktür D'den. Yaptık. İşte bu kadardı. Şimdi ikinciyi size ödev olarak veriyorum. Bu sizin ödeviniz. Yorumlarda bu ödevin cevabını bekliyorum. Bu arada çocuklar şunu vermemiş olabilirim. Şunu ben söyleyeyim, diğerlerini siz bulun. 0 üzeri 10. Çocuklar 10 tane sıfırı yan yana koy ve çarp diyor. 10 tane sıfırı yan yana koyup çarpsam ne olur? 0 çarpı 0 sıfırdır. 0 çarpı 0 sıfırdır. Cevap nedir? Sıfırdır. Bunda da aynı 1'de olduğu gibi sıfırın üzerine ne koyarsak koyalım ne gelecek? 0 gelecek. Yani 0 üzeri ne koyalım? 95. 95 tane sıfırın yan yana yazılıp çarpılması. Ne olacak? 0 olacak. Hiçbir şey değişmeyecek. Bunun cevabı ne? Şununki 0. Diğerlerini siz buluyorsunuz, sıralamayı yapıyorsunuz ve ne yapıyoruz? Yorum olarak yazıyoruz.
2.
Hadi bakalım ikinci sorumuza. Evet, ikinci sorumuzda bize üslü sayılarla ilgili bir toplama işlemi vermiş. Haydi yapalım. Ben de buraya bir tane daha ekleyeyim. Ondan sonra toplamayı bulalım. 0 üzeri 8. Evet, şimdi toplamamızı bulabiliriz. Çocuklar, 1 üssü 5'i bulacağız önce. 1 üssü 5 nedir? Şurada bulalım. 5 tane 1'in yan yana koyulup çarpılması. Sakın bir kere 5'ten 5 falan demeyin. Neydi? 5 tane 1'i yan yana koy ve çarp. Nedir cevap? 1'dir. Şunun cevabı 1. Sonra 2 üzeri 1. Zaten bir tane 2 olsun istiyor. Yani 2 üssü 1'in cevabı ne? 2. 3'ün karesi 3 çarpı 3'ten 9. Ve 4'ün küpü 4 çarpı 4 çarpı 4'ten nedir? Biraz önce de bulmuştuk. 64. Yine de yapalım. 4 kere 4'ten 16. Sonra 16 ile 4'ü çarpıyoruz ve 64 buluyoruz. 614 gibi göründü şurada şöyle. Kafa karışıklığı olmasın. 64. Ve 0 üssü 8. Bunu da biraz önce görmüştük değil mi? 0'ın üzerine 8'i koyduk. 0 çarpı 0 çarpı 0. 8 tane 0'ın yan yana koyulup çarpılması. Cevabımız ne olacak? 0. Bunun cevabı da 0 oluyor. Hadi gelin bunları toplayalım. 1 artı 2 artı 9 artı 64 artı 0. Evet. 1 ile 2'yi topladım 3. 3 ile 9'u topluyorum 12. 12 ile 64'ü topluyorum 76 buluyorum. Cevabımız C seçeneği oluyor.
3.
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Karesi 25 olan doğal sayı demiş. Kare neydi, küp neydi? Bunları karıştıranlar için tekrar tekrar yazıyorum. Kare 2, küp 3'tür. Yani üstünde 2 varsa karedir, üstünde 3 varsa küptür. Demek ki diyor ki bize bir sayımız var. Bunun karesini yani ikinci kuvvetini aldığımızda 25 oluyor. Peki hangi iki tane aynı sayıyı çarptığımızda 25 buluruz? 5 değil mi? Yani karesi 25 olan sayımız aslında 5'in karesidir. 5'in karesi nedir? 5 çarpı 5'ten 25'tir değil mi? O zaman bu doğal sayımız kim oluyor? 5 oluyor. 0'ın ikinci kuvveti. Yani 0'ın karesi. 0 çarpı 0'dır değil mi? 0 çarpı 0 nedir? 0'dır. 10 üssü 5 sayısı nokta nokta basamaklıdır. Kaç basamaklıdır? Önce bunu açalım. 10 üzeri 5. Nasıl açıyorduk çocuklar? 1'i koyuyorduk. Yanına kaç tane 0? Üst sayısı kadar. Üssü kaç bunun? 5. 5 tane 0 koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 0 koydum. Şimdi 5 tane 0 var ama kaç basamaklı? Burada 1 de olduğu için 6 basamaklı.
N artı 1 basamaklı diyorduk değil mi? Yani üstün bir fazlası kadar basamak oluyor. Üstünde 5 olduğu için bir fazlası kaç olacak? 6. Ama biz bu şekilde açıp bulursak daha çok rahat ederiz. Çünkü bunların farklı formları da var. O yüzden böyle açalım ve bulalım. 6 basamaklıdır. Şöyle yazalım. 7'nin birinci kuvveti 7 üssü 1. 7'nin birinci kuvveti nedir? Bir tane 7'dir. 7. 1'in 9. kuvveti 1 üssü 9. Bunu nasıl açıyorduk? 1 çarpı 1 çarpı, şöyle çarpımı yapamadık. 1 çarpı 9 tane 1. 1 çarpı 1'den 1, 1 çarpı 1'den 1. Cevap nedir? 1'dir tabii ki. Sakın dikkat edin. 1 ile 9'u çarpıp 9 falan demeyin. Sakın ha. Tamam mı çocuklar? <laughs>
4.
Evet canlarım, ciğerlerim, pek değerli öğrencilerim, dördüncü sorumuzda karşınızda. Peki ne dördüncü sorumuz? Bir bölme işlemi. Bir de üslü sayılar var. Ne yapacağız? Tabii ki önce üslü sayıları normal sayıya çevireceğiz. Bildiğimiz forma çevireceğiz. 6'nın karesi. Hocam bizim için bebek işidir bu. 6'nın karesi 6 çarpı 6'dan 36'dır. 2'nin karesi 2 çarpı 2'den 4'tür. Şimdi aslında bize sormak istediği şey şu. 36 bölü 4. 36'yı 4'e böl. Bu kadar. Gerçekten bebek işi değil mi? 36'yı 4'e böldük. Ne buluruz? 9 buluruz hocam. Cevap C seçeneği. Son bir tane daha sorumuz var çocuklar. Haydi gelin onu da çözelim ve dersimizi bitirelim. Son sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin basamak sayısı en fazladır? Haydi gelin basamaklarını bulalım. Güzel ve zor bir soru. Hemen başlayalım A şıkkıyla. Çocuklar 148 çarpı 10 üzeri 5. Öncelikle şu 10 üzeri 5'i bir açalım biz. 10 üzeri 5'i nasıl açıyorduk? Şurada açalım. 1 yazıyordum. Yanına 5 tane 0 koyuyordum değil mi? Aslında 10 üzeri 5, 10 üssü 5 dediğimiz şey 100.000. 148 ile 100.000'i çarpacağız. Bunu da kolay yoldan çarpabiliriz. 148 ile önce 1'i çarparız. 148 sonra yanına sıfırları ekleriz. Kaç tane sıfır? 5 tane sıfır. İşte 5 tane sıfır ekledik. Şöyle üçerli üçerli gruplandırırsak 14 milyon 800 bini buluruz. Geldik C şıkkına. Şimdi geldik. 10 üssü 9. 1'i yazıyorum. Yanına kaç tane? 9 tane sıfır atıyorum. Evet, yanına 9 tane sıfır attım. Geldik buraya. Bunda da çocuklar 5'in karesini buluyoruz. 5'in karesi nedir? 5'in karesi 25'tir değil mi? 5 çarpı 5'ten 25. 10 üssü 9. Artık şunu aklımıza oturtturduk diye düşünüyorum. 9 tane 0. Yani aslında 25'i yazıp yanına 9 tane 0 konduruyoruz.
4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sıfırı da şöyle kondurduk. Son olarak buraya geldik. Burada da hocam o zaman 4'ü yazacağız. Yanına 7 tane 0 koyacağız. 4, 5, 6, 7. Şöyle üçerli üçerli de gruplandırdık. Şimdi ne istiyor bizden? Basamak sayısı. Kaç basamaklı bunlar? Şuna bakıyorum. 3, 6, 7, 8. 8 basamak. Aşağıdakine bakıyorum. 10 basamaklı. Buraya geldim. 9, 10, 11 basamaklı. Ve aşağıdakine bakıyorum. 3, 6, 7, 8 basamaklı. Hangisinin basamak sayısı en fazla? Hangisinin? B seçeneğinin değil mi? Çünkü 11 basamaklı en büyük basamağa sahip olan bu. Bugünlük de dersimizin sonuna geldik canlarım. İnşallah sizler için verimli ve güzel bir ders olmuştur. İyi ki benim öğrencilerimsiniz. İyi ki varsınız. Yürüdüğünüz yollar hep çiçek bahçesi olsun. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.